Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Umuyoruz güzel, sağlıklı bir gün geçiriyorsunuz. Bugün de sağlığınıza dair her bilgiyi alabileceğiniz programımızda iki farklı konu başlığıyla ekranınızda olacağız. Hem bebeklerimizin sağlığını hem de ileri yaş bireylerin sağlığını ilgilendiren konularımız olacak. Hemen tanıtımımızı izleyelim, ardından bilgiler almaya başlayalım.
Programımıza Covid on dokuz salgınında yeni doğan bebekler için dikkat edilmesi gerekenler hakkında bilgiler alarak başlıyoruz. İkinci bölümümüzde salgının ileri yaş bireyleri nasıl etkilediği ve ruh sağlığı ile ilgili bilgiler alacağız. Başkent'te Sağlık başlıyor.
Sevgili izleyiciler, ilk bölümümüzde konuğumuz Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Yeni Doğan Bilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Özden Turan olacak. Covid on dokuz salgınında bebeklerimizin, yeni doğan bebeklerimizin sağlığıyla ilgili çok önemli önerilere değineceğiz. Özden Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi evet, salgın döneminin çok da aslında çok önemli de bir dönemindeyiz.
Evet,
Yeni doğan bebeklerimiz için de çok tabii dikkat edilmesi gereken konu başlıkları var.
evet.
Ben hemen vakit kaybetmeden hocam, Covid on dokuz enfeksiyonu için risk grubunda mı yeni doğan bebeklerimiz? Biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, yeni doğan dönemi bebekler Covid on dokuz enfeksiyonu için ciddi risk grubunda. Çünkü bu bebeklerin henüz bağışıklık sistemleri tam olarak gelişmemiş. Anneden doğum sırasında temasla, e, damlacık yoluyla, idrar ve e, gayta yoluyla e, temasla geçiş riskleri var.
Hı hı.
Yine anne asemptomatik olabilir ancak enfe-, enfekte olabilir.
Evet.
Bebekle evde sürekli olarak temas halinde ve bakımını yaptığı için bebeğine bulaştırabilir. O yüzden biz kesin ve şüpheli vakalarda e, mutlaka kadın doğumcu arkadaşla ve e, uygun olan e, bütün koruyucu ekipmanlarımızı hazırlayarak doğuma girmemiz gerekiyor.
Hı hı hı.
Biliyoruz ki e, e, dünyada beş binden fazla koronavirüs ailesini içeren virüsler var ve bu, bu virüslerden e, korona e, enfeksiyonunu insanda yapan yedi tanesi. E, daha önceki e, korona enfeksiyonlarında bu kadar uzun salgınlar yapmamışlardı. E, şu anda en bulaş yolu e, damlacık yoluyla ve virüsü aldıktan sonra hastalık ortaya çıkması için gereken süre ortalama üç yedi gün olmakla birlikte bir on dört gün arasında olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi e, yeni doğanda hangi şikayetler olabilir diye sormak isterim. Çünkü bebeklerimizin şikayetleri tabii önemli.
Riskli gruptalar diyebiliriz çünkü anneyle tabii çok yakın temastalar.
Evet. Evet.
Tabii annenin enfekte olması bebek için de büyük riskleri barındırıyor dediniz.
Evet. Evet.
Özden Hocam biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Evet. Aslında e, kovid on dokuz enfeksiyonu enfe-, e, COVID'e ait bulgularla yeni doğan dönemi içerisinde kar-, karşılaşmıyoruz. Diğer, e, yeni doğan dönemindeki enfeksiyonlara ait bulgularla bebekler bize gelebilir. Bunlar ne olabilir? Kalp atımında, solunum, e, sayısında hızlanmalar, vücut ısısında değişiklikler, ishal, kusma, öksürük, nefes darlığı, solunum sıkıntısı gibi bulgularla birlikte gelebilirler.
Hı hı, hı hı, hı hı.
O yüzden biz ailelere zaten taburcu ederken mutlaka enfeksiyon, e, risklerini anlatıp hangi durumlarda acillere, polikliniklere gelmesi gerektiğini anlatarak taburculuklarını yapıyoruz.
Hı hı. Aslında Özden Hocam yetişkinlerde benzer belirtiler diyebiliriz yeni doğan bebeklerimiz için de, öyle değil mi?
Evet, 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 evet. Ama bu belirtiler tabii yeni doğanda COVID haricindeki diğer enfeksiyon belirtileriyle de karıştığı için biz her şüpheli vakada mutlaka testlerimizi yapmamız gerekiyor.
Evet, tabii. Acaba kovid on dokuz var mı yok mu? Bu testler tabii çok önemli.
Evet, evet.
Yeni doğanda ne zaman kovid on dokuz enfeksiyonundan şüphelenelim o zaman? Şimdi tabii diğer hastalıklarda devam ediyor ki bebeklerimizde tabii pek çok farklı hastalık olabilir Özden Hocam.
Evet. Aynen o, o şekilde Özgün Hanım. E, klinik olarak bu söylediğim belirtilere ilaveten eğer e, viral enfeksiyon düşündürecek bebekte laboratuvar bulgularımız varsa ya da anne doğumdan önce on dört gün içerisinde, doğumdan sonraki yirmi sekiz gün içerisinde enfekte anneden doğmuş bebek var ve bu şikayetleri taşıyorsa ya da e, toplum kaynaklı bir zatürre etkeni olarak düşünebiliyorsak, aile bireyleri içerisinde, ziyaretçilerde ya da hastane personelinde bebek kovid on dokuz haricinde başka bir nedenle hastaneye yatmış olabilir ki hastane personelinde de enfeksiyon e, olabilir ve bakım veren personelde eğer kovid on dokuz enfeksiyonu varsa bu bebeklerden şüphelenmemiz gerekiyor.
Varsa. Hı hı.
Ama kesin ne zaman tanı koyalım? Kesin olarak sürüntüde ya da kan örneğinde kovid on dokuz P C R testi pozitifse ya da bebeğin akut ya da geç dönemde antikor titrelerinde, M ve G antikor titrelerinde artışlar varsa o zaman kesin kovid on dokuz enfeksiyonu olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Enfekte bir anne doğum yaptığında peki Özden Hocam bebeğin enfekte olmadan doğuma şansı da var mı?
Ee, şöyle, e, anlayabilir, anneden bebeğe geçiş ihtimali e, vaka bazında gösterilmiş. yüzde yüz yok diyemiyoruz.
Öyle mi?
Çünkü bu enfeksiyonla olan bilgilerimiz bu, e, bu yani o da kesin olarak gerçekten anneden doğum sırasında mı geçti o bilinmiyor.
Olan olgular var herhalde. He, geçti yoksa
O yüzden vaka bazlı olarak e, bilgilerimiz artmaya devam ediyor.
bu bilgiler tabii ilerleyen dönemde daha da netleşecek değil mi Özden Hocam?
Evet, evet,
Yani hala çok bilinmeyen şey var çünkü biz almamız gereken tüm tedbirleri almaya devam edeceğiz.
evet.
Anne şüpheli veya kesin enfekte ise nasıl bir yol izlenecek? Anneler hemen telaşa kapılacaklardır tabii.
Tabii ki e, böyle vakalarımız da oluyor.
Hemen onları bilgilendirelim Özden Hocam.
Evet, e, eğer doğumda kovid on dokuz enfeksiyonu olduğunu biliyorsak annenin ya da şüpheleniyorsak mutlaka izolasyon şartlarının olduğu odalarda doğum sağlanması gerekiyor. Yine doğuma girecek hem kadın doğum ekibi hem çocuğu karşılayacak e, çocuk hekimlerinin koruyucu ekipmanlarla birlikte girmesi gerekiyor. Bu ekipmanlar neler? Maske, N doksan beş maske, e, gözlük, siperlik, e, bone, eldiven e, olarak koruyucu ekipmanlarımızı e, alarak, giyinerek giriyoruz doğumlara.
Giyiyorsunuz. Evet, evet.
Bebek doğduktan sonra da ilk yirmi dört saat içerisinde acaba anneden geçiş var mı tespit edebilmek amacıyla bebeğe hemen kovid on dokuz P C R testini yapmamız gerekiyor ve bebeği klinik açıdan izlememiz gerekiyor. Eğer herhangi bir şüphe varsa o zaman yirmi dört kırk sekiz saat sonra tekrar yeniden e, testlerimizi yapmamız e, gerekiyor. Eğer e, bebek dışarı taburcu ettik, herhangi bir şikayetle geldiğinde aksi ispat edilene kadar diğer bebeklerden de izole olarak izlememiz gerekiyor.
Evet. Covid varmış gibi davranmak değil mi hocam?
Evet, evet.
Bu süreçte çok da önemli tabii, vaka sayılarında da bu ciddi artışlardan sonra.
Yani mutlaka yatan her hastayı kovid on dokuz enfeksiyonu olmadığını dışlamamız gerekiyor.
Ee, yoğun bakıma yatıyorsa da yine zaten izole odalarda değil mi Özlem Hocam?
Evet, bebekler eğer yoğun bakıma yatıyorlarsa kovid on dokuz enfeksiyonundan doğmuş bebek ama bebekte yok.
Mesela erken doğdu.
Ya da bebek erken doğdu ama kovid on dokuz enfeksiyonu yok bebekte.
Evet.
Ya da bebeği taburcu ettiniz, sonra başka bir nedenle tekrar geldi, annesi enfekte. E, bebek kovid on dokuz enfeksiyonu varmış gibi özel HEPA filtrelerin olduğu, özel negatif basınçlı odaların olduğu, e, küvezlerde ayrı olarak, diğer bebeklerden ayrı olarak e, ma-, e, tedavisinin yapılması gerekiyor.
Hı hı, hı.
Yine bebeğe bakım verecek tüm hastaneli personelin de mutlaka el hijyeni, maske ve koruyucu ekipmanlarını e, kullanması gerekiyor.
Tabii. Sağlık çalışanlarımız ne kadar zor bir görev yapıyorlar. Tekrar sizin aracılığınızla teşekkür edelim hepsine. Annede kovid on dokuz enfeksiyonu varsa bebeği emzirelim mi, emzirmeyelim mi?
Evet, bu da ilk başta e, acaba emzirmeyelim mi e, yönündeydi.
Ne dersiniz? Evet Özlem Hocam.
Ama şu anki e, ilerleyen bilgilerimizde e, anne ile konuşuyoruz. Siz bebeği e, emzirmek istiyor musunuz? Ya da sağılmış anne sütü vermek istiyor musunuz diye.
Hı hı hı.
Anne bebeği eğer klinik açıdan iyiyse, çünkü anne de kovid on dokuz enfeksiyonu geçirip ya da anne kovid on dokuz enfeksiyonu e, haricindeki bir nedenden dolayı bebeğini emzireme, emziremeyebilir.
Tabii. Hı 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 hı.
O zaman anneyle konuşuyoruz. Evet, bebeği emzirmek istiyorum diyorsa emzirmeden önce ve sonra el hijyenine dikkat ederek yine maskesini takarak e, emzirmesine izin veriyoruz. Sağılmış anne sütü de verebiliriz. O zaman sağdığımız ekipmanların hepsinin çok iyi bir şekilde sterilize etmemiz, enfeksiyondan korumamız gerekiyor. Anne ile bebek aynı odada kalabilir.
Yatabilirler mi aynı yatakta da Özlem Hocam mesela?
Evet. Aynı yatakta yatamazlar ama aradaki mesafe aynı odadalarsa yüz seksen santim en az olacak şekilde e, kalabilirler.
Hı.
Bebek yalnızca Anne emzirme döneminde gelip emzirme haricindeki dönemlerde yatağına geçebilir ya da diğer odada eğer anne evdeyse e, izlenebilir ve bebeğin diğer bakımlarını ailenin enfekte olmayan bireyleri yine maske ve hijyen kurallarına dikkat ederek e, bebeğe e, verebilir.
Sonra yatağına ya da beşeğine. Evet. Bir destek gerekebilir bu süreçte.
Eğer an, bebek e, hastanede yatıyorsa, annede kovid on dokuz enfeksiyonu varsa o zaman anne enfekte olduğu için mecburen e, anne memesinden direkt olarak emzirmesine izin vermiyoruz. Sağılmış anne sütüyle devam etmemiz gerekiyor.
Hani anne sütüyle geçirir miyim acaba gibi belki sorular da geliyordur hocam size.
Yani anne sütüyle e,
Bu bir anne sütü var mı? Böyle bir risk olabilir mi?
anne sütünden e, geçtiği şu an için gösterilmemiş. O yüzden anne sütünün devamını ilk e, enfeksiyonun başladığı, pandeminin başladığı dönemlerde anne sütünü verelim verelim tartışmaları olmuştu ama şu anda anne sütünü vermemizin güvenli olduğunu söyleyebiliriz.
Güvenli. Bu mucizevi besinden bebeklerimizi mahrum bırakmayacağız.
Evet ama tek e, bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer anne kovid on dokuz enfeksiyonu geçiriyor ve kullandığı bazı ilaçlar süte geçebilir. O zaman e, anne ile konuşup hangi ilaçları kullandığını öğrenip süte geçen ilaçlar varsa onları vermememiz gerekiyor.
Hmm. Tabii. İlaçları o zaman hemen doktorumuzla zaten irtibat halinde olup konuşacağız.
İrtibat halinde, evet, evet, evet,
Bu önemli bir ayrıntı çünkü bebeğimize bu ilaçlar da geçebilir anne sütüyle.
evet,
Şimdi yoğun bakıma tabii yatabiliyor yeni doğanlar, erken doğabiliyorlar, farklı sorunlar gelişebiliyor. Peki böyle bir durumda kovid on dokuz enfeksiyonlu bir bebeğimiz de varsa Özden Hocam, ne zaman yoğun bakımdan taburcu ediyorsunuz? Bu süreçte neler öneriyorsunuz?
evet. Şimdi annede COVID enfeksiyonu var ve bebekte de COVID enfeksiyonu varsa, eğer annenin ve bebeğin klinik durumu iyiyse, e, semptom yoksa, ateşleri yoksa, e, o zaman anne bebeği e, evde karantina şartlarını e, devam etmek üzere taburcu edebiliriz.
Evet. Hı hı.
Eğer anne pozitifse, bebek negatifse ve bebek COVID enfeksiyonu haricinde bir nedenle yatmışsa o zaman yine ayırmamız gerekiyor ve anneyi yoğun bakım içerisine almamamız gerekiyor. Bebeği de yine kovid on dokuz enfeksiyonu açısından takip etmemiz gerekiyor. Eğer bebek kovid on dokuz enfeksiyonu olmuş, yeni doğan yoğun bakımda yatmış ve taburcu edileceksek o zaman ünitenin kararı çok önemli. Ee, bebeğin en az üç gün ateşsiz olması, akciğer grafisinde bulguların tamamen normale gelmesi, bebeğin emebilir hale gelmesi, vücut ısısını koruyabilmesi gibi şartlarını sağlaması gerekiyor eve güvenli olarak taburcu edebilmemiz için.
Tabii.
Ki eve taburcu etsek bile yirmi dört kırk sekiz saat sonra tekrar kontrole gelmesi ve acil önerilerimizi mutlaka anlatmamız gerekiyor. Kontrole geldiklerinde de hem çocuk acillerde hem polikliniklerde ayrı odalarda muayene edilmesi gerekiyor. Sağlam çocuklara bulaştırma riski olması nedeniyle.
İletişim ne kadar önemli değil mi? Yani doktorumuzla ne yapacağımızı, nasıl davranacağımızı iyi konuşmamız lazım.
Evet.
Çok az bir vaktimiz kaldı ama tabii hamilelere, emziren annelere aşı önerilir mi, önerilmeli mi?
Tabii.
Sizin bu anlamda yönlendirmeleriniz neler oluyor Özden Hocam?
Evet. Bu da çok güzel bir soru ve çok zor bir soru.
Çok zor bir soru.
Ve şu anda da güncel bir soru.
E, etik olarak e, hem emzirenlerde hem de gebelerde aşı ve ilaç çalışmalarını yapmamız mümkün değil. Bu nedenle e, faz üç çalışmalarında da zaten e, gebe grubu ve emziren anne grubunda çok az sayıda hasta alınmıştı. Şu anki bilgilerimize göre her geçen gün bilgilerimiz güncelleniyor. E, eğer ilk Covid on dokuz aşısını yaptırdıysak ilk iki üç ay hamile kalınmaması, hamileliğin ilk üç ayında aşı yapılmamasını öneriyoruz.
Hmm.
Eğer anne yüksek risk altındaysa ve Covid on dokuz ağır geçirme riski varsa üçüncü aydan sonra hem anne bilgilendirilerek hem ilgili doktorun kararı ile birlikte Covid on dokuz aşısı yapılabilir. Aşı yapıldıktan sonra doğan bebekte de e, antikor titrelerinin e, olduğu gösterilmiş. Ancak bu titreler bebekleri gerçekten ne kadar koruyor, koruyor mu onu henüz bilemiyoruz. E, e, bu nedenle üçüncü aydan sonra doktoru ile iletişim haline geçilerek inaktif bir aşı olduğu için yaptırılabilir. Ama yeni doğan bebeklerimizi henüz aşılayamıyoruz.
Henüz aşılamıyoruz.
Aşı çalışmalarımız on yaşından sonraki çocuklar içerisinde devam ediyor.
Evet.
Ama Covid on dokuz aşısı olmasa bile diğer aşılarını mutlaka ihmal etmeden ailelerin sağlık kurumlarına getirilerek yaptırmalarını öneriyoruz.
Evet. Evet.
Ve gebeler ve emzirenlerle ilgili olarak e, Sağlık Bakanlığı'nın önerilerine uymamız gerekiyor. Çünkü sürekli olarak güncelleniyor.
Lütfen. Aşı olsak da tedbirlere devam edeceğiz.
Evet, evet,
Aşının da ne kadar önemli olduğunu zaten bu süreçte gerçekten bir kez daha anlamış olduk, değil mi Özden Hocam?
evet, evet,
Yani diğer aşıları özellikle, belki Covid on dokuz aşısı olamıyor bebeklerimiz ama diğer aşıları lütfen hiç aksatmadan uygulatmakta fayda var onların sağlıkları için.
evet. Adam yaptırıyor. Evet.
Özden Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli bilgileri bizlerle paylaştınız, zaman ayırdınız.
Ben çok teşekkür ediyorum. Umarım en kısa sürede pandemi sürecinden kurtuluruz. Bunun için herkes kurallara uyarak üzerine düşen görevi yapması gerekiyor.
Umarız.
Sağlıklı günler dilerim.
Evet ve yeni doğan bebeklerimizi de lütfen koruyalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, yine farklı bilgiler alarak devam edelim. Programımızın ikinci bölümünde Covid on dokuz salgını ileri yaş bireyleri nasıl etkiledi, onların işlevselliklerini nasıl etkiledi? Önemli sorulara cevaplar bulacağız.
İnsanlar grip, öksürük, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara yakalandığı zaman şifa bulmak amacıyla soluğu aktarlarda alabiliyor. Ancak uzmanlar aktarlardan şifa olsun diye alınan bu tür bitkilerin zamanla karaciğer ve böbrek yetmezliğine yol açabileceğini vurguluyor. Yapılan çalışmalar zayıflamak amacıyla kullanılan zayıflama çaylarının ise böbrek yetmezliğine ve uzun vadede kansere yol açabileceğini gösteriyor. Herhangi bir bitkisel üründen mucize beklenmemesi gerektiğinin altını çizen nefroloji uzmanları, böbrek sağlığı ve genel sağlığımız için önemli olanın doğru beslenme olduğunu vurguluyor.
Bitkisel ürünlerin alerjiye neden olabileceği, bunun sonucu olarak da böbrek ve karaciğer sağlığını tehdit edebileceği, uzun vadede kullanımınınsa böbrek kanserlerine yol açabileceği belirtiliyor. Bitkisel ürünler ilaç sanayi tarafından kullanılsa da bir ham maddenin eczane rafına ilaç olarak gelebilmesi için gerekli süre on yıl. İlaç sanayi on bin molekül üzerinde çalışsa da bu moleküllerden sadece bir tanesi ilaç olarak eczane raflarında yer alabiliyor. İlaç şeklinde satılan bitkisel ürünler için de dikkatli olunması gerektiğini vurgulayan uzmanlar, hekimlerin yazdığı ilaçlara güvenilmesi gerektiği, mucize gibi sunulan bu tür tedavilere çok inanılmaması gerektiğini önemle vurguluyor.
Sevgili izleyiciler, salgın beden sağlığımız kadar ruh sağlığımızı da etkiliyor. Özellikle de yaş almış bireylerin bu süreçten çokça etkilendiklerini gözlemleyebiliyoruz aslında. Peki yaş almış bireyler hangi konulara dikkat etmeli ve ruh sağlığı için hangi tedbirleri almalı, hangi belirtilerde bir hekime başvurmalı? Önemli sorularımıza cevaplar bularak devam edeceğiz. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan uzman doktor Jamal Hasanlı bizlerle olacak. Hoş geldiniz programımıza, güzel bir gün diliyorum.
Öncelikle hoş bulduk.
Şimdi salgın pek çok kişide farklı etkilere neden oldu ama özellikle ileri yaş bireylerin riskli grupta yer alması, işte kısıtlamaların özellikle ileri yaşlarda tabii daha önemli e, uygulanıyor olması, sokağa çıkma yasakları gibi. E, bu aslında tabii gözlemleyebiliyoruz etkilerini. Cemal Hocam, ben hemen size sormak istiyorum. Bu süreç e, ileri yaş bireylerimizin ruh sağlıklarını, işlevselliklerini nasıl etkiledi? Biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Tabii e, eskiden e, normalde kaygı, geç başlangıçlı kaygılarda biz daha çok hastalarda öyküsünde yoksa daha çok bunamadan, demanstan şüphelenirdik. Ama bu son dönemde e, kaygı düzeyleri bayağı arttı hastalarımızın. Çünkü eve e, tıkanmaları, kısıtlamaların gelmesi, bir de belli bir saatlerde dışarı çıkabiliyorlar.
Evet.
Bu da onlar için bayağı sıkıcı bir şey olmaya başlıyor. E, ancak şöyle diyebiliriz, e, yaşlı bireylerde e, gençlere nazaran kaygı belirtilerini hemen kendileri belirtmiyor. Yani şikayetleri çok, tabii tabii onlarda daha ya şöyle daha içe kapanık olmaya başlıyorlar.
Öyle mi? Biraz daha saklıyorlar mı? Hmm.
Alınganlıkları önce başlıyor. Kaygı dediğimizde normalde genç yaşlarda daha böyle endişe, kaygı şeklinde, huzursuzluk şeklinde çıkmasına rağmen yaşlılarda daha böyle somatik belirtiler şeklinde çıkmaya başlıyor. Kalbim çarpıyor, vücudum ağrıyor, huzursuzum, sıkılıyorum şeklinde başlıyor ama bir süre sonra bu daha böyle e, sinirlikle birlikte e, e, diğer üyelere de, aile üyelerine de yansımaya başlıyor. E, bir de e, Yaşlılar da bu toplumlarda, mesela Türkiye gibi toplumlarda daha iç içe yaşlıyla.
Hı hı. Hı hı.
Mesela yaşlı bizim her hayatımızın her parçasında.
Değil mi?
Tabii.
Tabii, tabii. Çok da sık görüşürüz.
Tabii.
Ee, birçok şeyi paylaşırız.
Diğer ülkelerden farklı olarak daha iç içe olduğumuz için onları bir kısıtlama süresince onları uyarmamız azarlama düzeyine geliyor. Yani daha onlar kendilerini dışlanmış hissetmeye başlıyorlar bir süre sonra.
Hı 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 hı.
Ee, ve dışlanmış ve azarlanmış olunca daha kendilerini içe kapamaya başlıyor ve sonrasında daha fazla e, depresif belirtiler ortaya çıkmaya başlıyor. Bir de genç bireylerden farklı olarak, orta yaştan farklı olarak yaşlı grup dediğimiz zaten altmış beş yaş üstü diyoruz buna. Yardım almaları daha zor oluyor. Ya isteme şeyleri daha kısıtlı onların.
Hmm. Bu sağlık anlamında mı?
Tabii tabii ruhsal anlamda mesela
Öyle mi? Ruhsal, ha, yani doktora başvurma anlamında.
tabii tabii diğer kısımlara zaten gidiyorlar. Örnek ver mesela.
Mesela kalp hastalıkları.
Tabii çünkü bir de kronik hastaları hep vardır ve riskli gruplarda olduğu için tabii ilaçları vardır.
İşte tansiyonları olabilir, değil mi?
Onlar ama psikiyatri biri yönlenmediği sürece genel olarak gelmez.
Pek akıllarına gelmiyor.
Aile de çok yok. Geliyor da çok istemiyorlar o konularda biraz.
Hmm. Aslında bu konuda gerçekten ön yargıların biraz kırılması gereken bir konu. Özellikle de içinde bulunduğumuz dönemde e, genç yaşta herkes etkilendi ama ileri yaş bireylerin biraz daha fazla etkilendiğini gözlemleyebiliyoruz.
Tabii.
Bu yanlış olmayacak herhalde söylemek.
Tabii. Bir de aile üyelerinin daha çok dikkat etmesi gereken uyku bozukluklarının yaşlılarda dikkat etmek gerekiyor. Çünkü uykuya dalmakta güçlük, sık sık uyanma, gece gezme, gün içinde uyuma, sabah çok uyuma.
Öyle mi?
Bunlar e, herhangi bir bu süreçte e, endişe diyelim veya depresyon diyelim bunların başlangıcıdır.
Hı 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 hı. Şimdi e, hangi belirtileri o zaman e, önemseyelim? Şimdi gece uykularına değindik.
Tabii.
Yani gece uykularda sıkıntılar varsa önemli bir belirti.
Tabii, tabii.
E, peki başka hangi belirtileri sayabiliriz?
İçe kapanma eskisi gibi arayıp sorma. Mesela yaşlıların e, biliyorsunuz daha çok dışarı çıkma eğilimi <laughs> gençlerin daha fazla oluyordu.
Hmm. Evet.
Mesela dolaşıyorlardı. Örnek veriyorum, yaşlı erkekler kahveye giderdi. Yaşlı kadınlar günlere giderdi.
Evet. Günlere giderler, değil mi?
Bunlarla birlikte mesela evde sürekli kendi etrafımızda da görürüz. Ee, anneannelerimiz, babaannelerimiz sürekli iş yapmak ister, mutfaktan çıkmak istemez.
Hı hı.
Bununla birlikte e, bu işlerden kendilerini geri çekmeye başlarlar.
Hı.
Daha sakin bir balkonda ya da e, bir camın kenarında sürekli zaman geçirme, çok konuşmama, eski seyrettiği programları televizyondan geri çekme kendisini. Ama sorduğumuzda genellikle buna cevap da hiçbir şey yok. Sadece canım sıkkın şeklinde geçiştirilebiliyor. Ve bu konuda e, aile bireylerinin e, annesini veya babasını, yaşlı biri, evdeki yaşlı birey mutlak bir şekilde destek için psikiyatriye yönlendirmeleri gerekiyor ve getirmeleri gerekiyor.
Hı. Normal bir süreçmiş gibi de görülebiliyor bu durum. Yani hani yaşlanmanın getirdiği sanki bir durummuş gibi de görülebiliyor.
Ya eskiden öyleydi. Biz de onu çok mesela bize öyle bir hasta getirdiklerinde veya yaşlı getirdiklerinde bir şeyler diyebiliyoruz. Ama şu anki süreç bu e, salgın bitmeyeceğini neredeyse tahmin ediyoruz şu an için. Çünkü e, bir yıl tabii yine risk grubuna girebilir.
Daha devam ettiğini zaten yaşayarak görüyoruz. Evet.
Ya salgın olmasa bu konuda haklısınız. E, gelmesine gerek yok.
Hmm.
Yaşlılık süreci
Ama salgında daha da mı önemsenmeli?
tabii tabii. Çünkü hareketlik azalmayla birlikte içe kapanma ve ruhsal olarak da içe kapanmayla birlikte bu hastalar daha çok risk grubundadır. E, gençlerde ama işlevsellik önemlidir. Mesela gider çalışır, mutlak çalışmaları gerekiyor ve işlevselini etkileyen bir şeyde mutlak psikiyatriye başvurur veya bir yere başvurur.
Evet.
Ama yaşlarda işte o olmuyor. Sıkıntı orada.
Lütfen o zaman bu dönemde, salgın döneminde bu belirtileri e, lütfen önemseyelim ve psikiyatriye başvuralım.
Tabii, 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 tabii.
Şimdi özellikle daha çok etkilenen bir riskli grup var mı ileri yaşlarda? Yani ruh sağlığı açısından özellikle şu salgın dönemini hani nasıl etkilendiklerini konuşuyoruz.
Hı hı.
Yani bir grup vardır ki belki daha fazla etkileniyordur. Var mı böyle bir grup?
Tabii daha etkin olan mesela bazı yaşlı gruplarda yaşlar da kendi içerisinde değişiyor. Bazıları daha hareketsiz olur ya da yaşlandıkça birçok emekli olup emekli hayatı, bazıları ama çok aktiftir.
Hı hı.
Mesela koroya gider, e, bir şeylerle uğraşır, sürekli arkadaşlarıyla görüşür. Daha aktif olan yaşlı gruplar daha risk grubundadır. Çünkü onların yirmi dört saatinin belli bir saat, sanırım bir, bir buçuk saat mi ne öyle haftanın <laughs> belli bir günü çıkabiliyorlar şu an için.
Evet, evet, evet.
Ya e, bir de torun bakan yaşlılar.
Mesela torununa bakamayan yaşlılar da var şu anda.
Tabii,
Eskiden bakan ama şu an bakamayan.
tabii, tabii. Çünkü işlevi, her şey o, hayatı o, e, sabah kalktığında uğraşı o. Yani bizim şimdi uğraşımızı elimizden alsalar ya bir yere kapatılmış gibi hissederiz.
Hı hı.
Yani hapishane gibi. Aynı şekilde torun bakma olsun, e, onlarla uğraşan yaşları mutlak bir şekilde torunlar çünkü bula, görüşemediği için bulaş riskinden dolayı o yaşlarda mutlak bir şekilde dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi ilaç tedavileri, terapiler gündeme gelebilir. Ben tabii gündelik hayatta nelere dikkat edilmesi lazım, bunlardan korunabilir miyiz onu da konuşalım ama e, ilaçlar ya da terapiler gündeme gelebilir mi? Her durumda e, bu tedavilerden yararlanıyor musunuz? Biraz bilgilendirir misiniz?
Tabii e, hastalığın şiddetine göre, kaygısının düzeyine göre, somatik belirtisinin düzeyine göre, somatik belirti dediğim daha çok bedensel belirtileri.
Hı. Mesela örnek verelim mi bedensel?
Yani bede- çarpıntı, terleme, huzursuzluk, ateş basması, yerinde duramama, e, karın ağrısı, sürekli tuvalete gitme isteği, bunlar olduğunda, çünkü işlevselliğini bozan bir şeydir yaşlının da.
Çarpıntı.
E, bunlarda biz ilaç tedavisi veririz. Belli bir antidepresan başlarız. Genellikle çok hızlı etki eden e, kaygı bozukluğuna verdiğimiz benzodiazepin ilaçlarını yaşlara vermeyiz.
Hı hı.
Çünkü bunama riskini artırır.
Tabii ama bunun dışında antidepresanlar veririz. Terapiler çok yaşlarda tercih etmeyiz. Çünkü sık sık gelmeleri gerekiyor.
Öyle mi?
Bir de risk grubundadır.
Bir de risk grubundalar.
Tabii hastane mümkün olduğunca gelmemeleri ve geldiklerinde en az bir iki kere gördükten sonra genellikle e, ilaç raporlarını da çıkarıyoruz. Yani bu konuda hep ilacına da ulaşabilsin. Yani uykusunu düzeltmekle birlikte hastanın e, sonraki süreçte diğer sıkıntıları varsa da sıkıntısı olduğu sürece bize gelmesi konusunda bir işbirliği sağlıyoruz. Gerektiğinde de e, bizim bölümde öyle arayıp bize ulaşabileceği bir numara veriyoruz. E, yani gelemezse, tabii gelemezse bile e, ya ona çok özen gösteriyoruz.
Telefonla da
Diğer gruplardan altmış beş yaş üstü e, ilaç sıkıntısı çekmesin, herhangi bir sıkıntı, gerçekten kaygı mı ya da bazen şöyle bir durum oluyor. İlaç kullandığı sırada yaşlı bir hastamız Covid geçiriyor.
mesela.
Tabii orada mesela kaygısı daha çok artıyor.
Hmm.
Mesela ulaşamazsa hastaneye yattı.
Ama size de ulaşması lazım.
Tabii işte ulaştıktan sonra bazen hastanede yatan e, bir hastamız vardı geçen.
Çok önemli.
Mesela o ulaşmıştı. Onu da konuştuktan sonra belirtilerin hangilerinin daha normalleşmesi gerektiğini, hangilerinin Covid'den dolayı kaynaklandığı hepsine bilgi verdik zaten.
Zamanımız daralıyor.
Buyurun.
Peki son olarak yani biz e, gündelik hayatında ileri yaş bireyleri ruh sağlıkları için biraz öneriler verelim isterseniz.
Şöyle mümkün e, olduğunca diğer bireylerin, ailelerin yaşlılarla ilgilenmesini. Çünkü çok hassas gruplar.
Uzaktan da olsa değil mi?
Tabii aramaları, çünkü yaşlılar aramada çok e, daha çekingen olabiliyor. Mutlak bir şekilde arasınlar, iletişim kursunlar.
Görüntülü konuşsunlar.
Tabii çünkü bir de şeyi de bazı yaşlılarımız telefonda görüntülü konuşmayı da bilmiyor. Bunları öğretmek gerekiyor.
Evet.
Gerekirse e, mesela şöyle bir şey, interneti bilmeyen bir tane yaşlı hastam vardı benim, onu öğrenmeye başlamış.
Hı hı, hı.
Mesela oradan Netflix izleyen <laughs> bir yaşlımız var.
Mesela yeni bir şeyler öğrenmek de bu süreci destekleyecektir değil mi?
Tabii daha daha iyi, daha iyi te- destekliyor.
Olumlu yönde.
Bir de e, bir uğraş bulmaları, resim olabilir. Bununla ilgili sürekli takip etmeleri gerekiyor yaşlıları.
Yani yeni bir şeyler öğrenmeye lütfen açık olalım.
Tabii. Yani dediğim gibi eski uğraşların yerine yeni uğraşlar vermemiz gerekiyor.
Yeni uğraşlar, yeni hobiler evde yapılabilecek belki e, bu süreçte.
Tabii.
Ama en önemlisi ileri yaş bireylerimizle lütfen ilgilenelim.
Tabii.
Arayıp sormayı unutmayalım. En önemlisi iletişimde kalmak çok önemli. Ve az önce altını çizdiniz. Lütfen bu belirtiler varsa saydığımız belirtilerde psikiyatrist yardımı almak bu süreçte çok önemli olacak.
Tabii. Tabii.
Son bir mesaj alalım.
Son mesajımız şöyle olabilir. Şu pandemi döneminde e, sıkıntı yaşayabiliriz ama e, biz bununla baş edebiliriz ama yaşlı bireylerimiz baş etmekte zorlanabilir.
Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Ne demek?
Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün iki farklı konuyla ekranınızdaydık. Covid on dokuz salgınında hem yeni doğan bebeklerimizin hem de ileri yaş bireylerin sağlığıyla ilgili önemli önerilere değindik. Programımızın sonuna geldik. Güzel, keyifli ama en önemli sağlıklı bir gün diliyoruz sizlere. Hoşçakalın.